Who's at the door? Kapıdaki kim oluyor? Seul diyor. bin dokuz yüz doksan. Ben bir psikiyatri hastasıyım. Bulanık halüsinasyonel sesler günlük hayatımın bir parçası ama son zamanlarda bu halüsinasyon daha uzun sürüyor. Hmm. Her gün tuhaf yüzlere sahip insanlar bana ilaç getiriyor. Artık onun gerçek mi yoksa halüsinasyon mu olduğunu anlayacak gücüm bile yok. Ama tuhaf bir şekilde oyuncak bebek parçalarını toplamak zihnimi sakinleştiren tek şey. Nedenini bilmiyorum. Sanki elimde kalan tek umut buymuş gibi geliyor. Daha ne kadar acıya katlanmak zorundayım.
Your symptoms are gradually improving. After just eight more days of treatment, you should be able to return to your normal life.
Belirtileriniz yavaş yavaş düzeliyor.
However, if you also see strange figures inside your house, this could be a sign that your hallucinations are worsening.
sekiz gün.
In such cases, immediately take your prescribed medication, or try to calm yourself quietly in your room.
Hmm.
Hang in there just a little longer, and you'll make a full recovery.
F NAF gibi dayanmamız gereken günlerimiz var. Böyle bir zaman kapıyı açmak güvenli olmalı değil mi? Bence bir sıkıntı yok ama şimdi bir dakika, pencere modu değil tam ekran. Uygula abi, devam et. Orta yapalım. Gölge kalitesini, doku kalitesini ortaya al. Hoppa, pardon, sıfırla değil. Medium. Orta ayarlar iyidir bakayım. Ben şu an iyi durumda. Televizyon zaten bildiğimiz gibi çalışmaz hiçbir zaman. Kapı Kapı nerede? Hoppa. Kapıyı aç. Bu ne lan? Heh. Ve. Gün iki. Her gün seslenir çıkarım. Bebek mebek diyor oğlum. Bu ne ayak lan? Hop. Elimizin izi var ama bir şey göremiyoruz. Heh, kapıyı açtık bakalım. Bu ne lan? He.
Üç gün gitti bile. Beni kovalayanlar var oyunda lan. Kovalamasın kimse ya bizi. Bakayım. Hoppa. İlacımızı alalım mı lütfen? Bence bir kendimize geliriz. Gün dört, kapıda biri geliyor kapıya. Bir hanımefendi. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Orospu çocuk. Gelme. Allah için gelme. İlacı al. Allah'ım. Altıma ettim lan. Öyle gelinir mi? Bir sıkıntı yok gibi. Tuvalette de bir sıkıntı yok. Ne ayak lan bura? Ne yapacağız ki? Oğlum böyle gün geçmez. Öylesine bir kapıyı açalım. Ananı sikeyim, ne oldu lan? Oğlum. Oradan biri bizi izliyor. Bir sıkıntı yok gibi ya. Değil mi şu an? Kapıyı çalıyor. Açtık, merhaba. Ananı satayım. Bu ne ya? Oradan da biri bizi izliyor. Bayıldık. Kimsecikler de yok yani. Tuvalet. Biri var mı? Yok. Hah.
Bu tanıdık biriydi ya sanki. Allah'ım ya Rabbim ya. Zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum. Çok sessiz bir ortam beni geriyor yani bu. Ne güzel dört gün ilerlemişiz yani. Sağ ol da bize. Buranın lan mutfak. Hiçbir şey yok vallahi evde. Yok. Açmıyorum abi ben kapıyı mapıyı. Bizi mi görüyorsun? Yok. İlacı alalım artık ya. Gitmiyor yani bu eleman. Başımızdan. Hep ünlü olmayı hayal etmiştim ama şimdi bırak, bırak şunu. Koş. Salla abi. Biz ilacımızı içelim. Bu gerginliği yaşamaktansa üçüncü gün. Yani sekiz gün etmek de zor be. Vallahi zor iş yani. Burada da kimse yok. Biri hareket de etmiyor. Vallahi konuşuyor. Aa, o bebek dediği bebek burada. Ananı. Ne var? Niye kapıyı tıklatmıyorsun abi sen hiç? Ha? Ben bu ilacı alırım abi. Bugün de bitiririm. Hiç bekleme yapmadan. Tık tık tık. Kapıyı tıklatana bile güvenmeyeceğim. Abi odadan çıkmayacaksın ya.
Ziyaretçiden ilacı al diyor da. Neyin ilacını alayım ben? Ananı. Bu ilacı kap abi. Altıma ettim altıma. Öyle bir ışık tutulur mu lan? Tamam halüsinasyon malüsinasyon eyvallah da yani.
Breaking news. Multiple severely mutilated bodies have been discovered at a villa up in the mountains in Gyeonggi province.
Parçalanmış ceset bulundu.
All victims were found with violent external wounds. Police are conducting search operations, considering the possibility that additional missing persons may still be alive.
Kim hayatta kalacak abi?
In particular, given the discovery of various medical instruments at the villa, investigators are focusing on the possibility that the suspect may be a practicing physician.
Biz doktor falan değiliz diye biliyorum.
As more information becomes available about this case, we will further update you.
Kapanmıyor da anasını satayım. Oğlum bu ne lan? Bırak. Ne ayaksın oğlum sen lan? Halüsinasyon görüyoruz bence de yani, o normal bir tip değil. Abi zor ya. Çok zor ya. Beynimi yaktı oyun benim valla. Ziyaretçiden ilacı almamız gereken bir insandı. Halüsinasyon halüsinasyon visitors. Ha, bu üçü bize şey şey değil mi? Bakayım. Abla sen ziyaretçi misin? Ha, tamam anladım. Bize kapıyı açmayacağız. Bak oradan biri bizi seyrediyor. Ben kafayı yiyeceğim şimdi ha. Bu ne? Notu kapat abi. Öyle bir şey yok. Ananı sikeyim. Neyin halüsinasyonu bu lan bu? Yerim sizi bu oğlum. Halüsinasyon görüyorum. Ben ilacı alıyorum ha.
Ah. Günü geçmek de zor. Oyunu oynamak da yani. Geliyor da insana. Bura boş. Bu ne oğlum? Hep not. Ne oluyor lan? Sizce bakmam gerekiyor mu ya? Ha? Kapıyı açayım mı? Açtım ya. Zıp. Hah. Ver ilacı. Böyle tiple de gelinmez ama yani. Allah Allah. Abi ne zor iş bu. Televizyonda bir şey yok. Ananı sikereyim. Ha, halüsinasyon gördük. Benim ona dokunmamam lazım. Odada biraz sakinleşmem lazım misali. Bir olay. Ananı sikeyim. Ne oluyor lan? Merhaba dayı. Ben bir odaya gideyim. Biraz kafa dinleyeyim. Gelirim yine. Tamam. Şöyle bir takılayım. Biraz bakınayım. Etrafa bakayım. Parçaları topladık. Barda tanıştık falan filan. Şimdi gideceğim, bir kontrol edeceğim. Ya senin de ananı sikeyim ya. Püh. Ben ilacımı alayım abi. Halüsinasyonu hala görüyorum. Bir sıkıntı var yani. Bir sıkıntı yaşıyorum ben. Oradaki adam gitmemiş çünkü baktığım zaman. Bu ne demek oluyor? Parçaları da topluyoruz tek tek. Bakayım. Kimse kalmamış vallahi odada. Biri var mı? Ablamız geliyor. Tamam, burada da bir sıkıntımız yok.
Hah. Bekle abla. Bir sıkıntı var mı? Onu araştırıyorum. Bir etrafı bakınıyorum. Bekle. Bence bir sıkıntı yok şu an. Halüsinasyon da görmüyorum. Kapıyı açabiliriz. Ver ilacını bana. Ee, teşekkürler. Eh, ver. Daha demin ne güzel beşinci güne kadar geldik. Son üç gün kala. Bok ettik yani her şeyi. Hoppa. Işığı aç kapı bir tık tehlikeli oldu ama olsun. Ya buranın da ışığı yansa pek korkutucu olmayacak da. Gerici olan kısım o yani. Buranın ışığı sönüyor falan. O sıkıntı yaratıyor. Evde de takılamaz hale geldik rahat rahat ya. Ver bakayım. Tuvalette de bir sıkıntı yok. Hah, açtım kapıyı. Ay ananı satayım be. Pü. Gitmek bilmediniz bir anasını. Ya oyun böyle bitiremedik. Püh. Yani. Oyun bitmek bilmiyor ki. Neyin doğru neyin yanlış olduğu çözemiyorum. O yüzden sıkıntı orada zaten başlıyor. Bakayım. Kim? Oğlum monitör sen bari yapma be. Heh. Burada kimse yok. Kim geliyor abi? Bir sıkıntı var mı? Bu visitors oluyor değil mi? Bu yanlış kişi oluyor. Aynen. Bir daha denemiş olduk. O ziyaretçi abla da sıkıntı yok tabi. Bunlar bizi tipleri bozuk insanlar olduğu için yardımcı olamıyorlar zaten. Hah. Camımı kim kırdı lan benim? Biri camımı kırdı benim. Bakayım. Kim geliyor? Bu abla sıkıntı yok bu ablada galiba. Bu ablada da varmış. Ama zaten biz sesler duyduk ya. Şimdi oyunu çözmeye çalışıyorum bir tık da. Ananı.
Lay lay lam. Saklanırsam kendinden kaybolur. Onun ben de farkındayım. Gitti mesela. Ben saklandım. Halüsinasyon devam ediyor mu? Kapıyı açtım ben ya. Eyvallah. De. Ablanın surat da öyle bir tuhaf ki zaten. Bize zaten direkt başta sıkıntı yaratıyor. Görüntüsüyle. Hayaletimsi abiler var mı? Yok. Biraz evi araştırmaya devam edelim diyeceğim. Bu ne? Biz zaten bebeği bulmuşuz. Full artı full. Ben bir halüsinasyon yaşıyor muyum? Yok. Bakıyorum bir gidip. Oğlum senin tip nedir ya? Gitmek de bilmiyor, anasını satayım. Sen niye gitmiyorsun abi? Halüsinasyon görüyorum ben bence ya. Bir ilaç alalım. Uzun süredir gitmedi çünkü. Bak çözdük. Ne halüsinasyonu yaşıyorum ki? Okyanus sesi geldi böyle. Bu bu diye. Burada da bir sıkıntı yok valla. Televizyonu bir kapayalım.
Hmm. Anladım. Anlıyorum. Teşekkür ediyorum ve ben odama geri gidiyorum. Uf, biraz dinlenelim şu odada. Bir çıkalım şimdi. Okey bence. Hoppa. Geçmedi. Halüsinasyon geçmiyor ki ben ilacı alıyorum. Geçecek gibi de değil. Çünkü odaya gittim biraz kafayı toparlamak için. Bir sıkıntı vardı yani. Ben onu anladım. Mesela şey yerine, kapının koluna tıklamak yerine, hay ananı, ben kaçar abi. Haydi bay bay. Ne diyor? Halüsinasyonlar kaybolduysa kaybolmayan halüsinasyonlar var. Beni kovalayanlar var. Bence ağır bir halüsinasyon görmeye başladım ben. Yok. Gördüğüm bir halüsinasyon var mı şu an? Biz ta şuraya kadar geldik. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi Allah Allah yani. Abla ziyaretçi misin? Benim benim iyiliğimi düşünen biri misin? Onu da çözemiyorum. Etrafta bir tuhaflık da yok. Ama gitmediğine göre halüsinasyon yani. Bakayım bir. Bakayım.
Ben bir tuhaflık göremiyorum ama git artık. Ben kapıyı açıyorum artık ya. Ben valla yapacak hiçbir şey yok. Son denememdi zaten. Vallahi helal olsun. Güzel oyun yapmışlar da bir tık zor be. Bakayım hatta dışarı bir. Ne gibi bir sıkıntı var? Hiçbir sıkıntı yok. Oyun böyle. Güzel, zaten burada geçirdiğimiz günler yazıyor. Görüşmek üzere diyeyim. Kendinize bakın. Bye.